Bozulduğu için de orada ruhsal körlük vardı. Orada kötülük vardı. Orada kötü işler yapan insanlar birikmişti. O yüzden burada da işte İsa artık Eriha'yı tekrar yeni görür hale getiriyor. Eriha'yı tekrar bereketliyor. Zakkay da orada yaşayan bir adam ve oranın artık kapısını açıyor Zakkay. Tanrı'ya açıyor Eriha'nın kapısını. Kendi evinin kapısını değil. Aslında Eriha'nın kapısını Tanrı'ya açtı tekrar yeniden. Tıpkı fahişe Rahav'ın Eriha'nın kapısını komple Tanrı'ya açtığı gibi. Evet, o yüzden onun evi bereketlenmişti. Onun, o yüzden onun bütün ailesi ve soyu bereketlenmişti Tanrı tarafından. Ve İsrail halkının içerisinde huzur ve mutluluk içinde yaşayacağına dair Tanrı ona söz verdi. Bu yüzden de bu yüzden de işte bizim de aynı böyle bir hayatımız var. Eriha gibiyiz. Eriha şehri gibiyiz. Zaman zaman Tanrı'ya kapımızı açıyoruz. Zaman zaman Tanrı'ya kapımızı kapatıyoruz. Tanrı'ya kapımızı kapattığımızda başımıza <laughs> gelmeyen bir şey kalmıyor. Ondan sonra başlıyoruz. Vay efendim o niye öyle oldu? Bu niye böyle oldu? Niye başıma bu geldi? Niye başıma şu geldi? Sonra tekrar tövbe ediyoruz. Günahımızı üstümüze alıyoruz. Tanrı'ya tekrar kapımızı açıyoruz. Tanrı tekrar orayı temizlemeye başlıyor. Ve sonra biz tekrar yine aynı şekilde birazcık rahata erdiğimizde, birazcık durumlarımız düzeldiğimizde tekrar Tanrı'ya kapımızı kapatıyoruz. Tekrar Tanrı'ya kapıyı kapatınca bu sefer tekrar yine içeride pislikler, bütün her türlü kötülükler, her şey birikiyor, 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 birikiyor ve bizi boğar hale getiriyor. İşte bu yüzden de Tanrı Eriha'yı aldığında oradaki altınları da dahi bile oradaki her şeyi yakmalarını, her şeyi yok etmelerini söylemişti, biliyor musunuz? Neden? Çünkü her şey temizlenmesi gerekiyordu. Her şey temizlenmesi gerekiyordu. Aynı şekilde siz iman ettiğinizde komple temizlenmeniz gerekiyor. Ya ben bugün tesadüfen bir paylaşım gördüm. Fotoğraf olarak gördüm onu. Karikatür, çizgi olarak yapmışlar. İşte orada diyor ki kimler işte şey yapmak istiyor, iman etmek istiyor. Ee, herkes o işte ben falan filan ondan sonra. Kimler değişmek istiyor? Kimse değişmek istemiyor. <laughs> İşte bizim değişmeye ihtiyacımız var. Eriha değişmişti önce. Tanrı oraya girdiğinde değişmişti. Ve orada bir altını, bir şeyi saklayanı, aileyi de Tanrı cezalandırmıştı. Bunu göstermek için. O yüzden de yani e, bizim de değişmeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Değişmeye. Bakın Zakkay değişmeye kararlı olduğunu söylüyor.
Değişmeye kararlı olduğunu söylüyor. Ve yine aynı şekilde o kör adam da aynı, aynen e, Eriha'ya yaklaşırken yol kenarında oturan kör adam da aynı şekilde değişmeye kararlı olduğunu söylüyor. Değişmeye kararlı. Biz değişmeye kararlı olmayız arkadaşlar. Eğer biz değişmeye kararlı olmazsak bizim Eriha gibi bir hayatımız olacak. Eriha gibi. Zaman zaman Tanrı'ya kapısını açan, zaman zaman Tanrı'ya kapısını kapatan ve zaman zaman durumu yani iyi olan ve kötü olan. Bu yüzden de biz burada buna bakmalıyız. Evet, şimdi ben size buradan bir Eriha gibi Tanrı'ya kapısını açan bir kimsenin sözlerini söylemek istiyorum. Evet. Kimdi bu sözleri söyleyen? Davut. seksen dokuz, yirmi sekiz, otuz üç. Şöyle söylüyor. Diyor ki, sonsuza dek ona sevgi göstereceğim. Tanrı kime söyledi? Davut'u ve nesline. Evet. Onunla yaptığım anlaşmamı hiç bozulmayacak. Soyunu sonsuza dek tahtımı gökler durduğu sürece sürdüreceğim. Çocukları yasamdan ayrılır, ilkelerime göre yaşamazsa, kurallarımı bozar, buyruklarıma uymazsa, isyanlarını sopayla, suçlarını dayakla cezalandıracağım. Ama onu sevmekten vazgeçmeyecek, sadakatime sırt çevirmeyeceğim. Antlaşmamı bozmayacak.